Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Güzel bir pazar gününden hepinize merhabalar diliyorum. Bugün size Jean Paul Sartre ve onun romanlarından bahsetmek istiyorum. Jean Paul Sartre bildiğiniz üzere 20. yüzyılın en önemli filozof, deneme yazarı, aktivist ve öğretmenlerinden bir tanesiydi. Yani kendisinde birden çok vasfı barındıran çok önemli bir entelektüeldi. Geçtiğimiz 2 gün önce Jean Paul Sartre'ın 41. ölüm yıl dönümüydü. Bunun üzerine ben yakın zamanda Jean Paul Sartre'ın en sevdiğim üçlemesini bitirme fırsatı buldum. Özgürlük Yolları üçlemesini. Jean Paul Sartre bildiğiniz üzere 20. yüzyılda varoluşçuluk felsefesinin önemli temsilcilerinden, hatta onu zirveye çıkartan temsilcilerinden bir tanesiydi. Sartre'a baktığımızda gençliğinde en çok etkilenmiş olduğu filozoflar genelde Alman kökenlilerdi. Hegel, Nietzsche, Edmund Husserl, Heidegger. Bunun yanında tabii ki literatüre baktığımızda varoluşçuluk felsefesinin ilk adımlarını atan, temelini atan kişinin de Soren Kierkegaard olduğunu da görüyoruz. Bunun üzerine zaten eğitimini de İsviçre ve Almanya üçgeninde, Fransa, İsviçre, Almanya üçgeninde almış bir Sartre var. Etkilenmiş olduğu yazarlar genelde yani Alman kökenli. Varoluş felsefesine giriş yaparken ben Varlık ve Hiçlik kitabıyla yapmıştım. Gerçekten hala da bugün defalarca okuma rağmen anlamakta güçlük çektiğim, kavrayışımı zorlayan bir kitap. Fakat Sartre'ın felsefesinin bence yaşandıkça ve tecrübe edindikçe anlaşılabileceğini düşünen insanlardanım. Kolay değil çünkü varoluşçu felsefeyi anlamak, benimsemek ve yaşamınıza uygulamak. Varlık ve Hiçlik'ten sonra Bulantı'yı okumuştum. Zaten Bulantı da Varlık ve Hiçlik'in romana çevrilmiş bir haliydi. Orada biraz daha akıcı ve anlaşılır bir dille anlatılmaya çalışılmış. Ve tabii ki beni en çok etkileyen kitapları da diyebileceğim Özgürlük Yolları üçlemesiydi. 1938 yılları ile 1945 yılları arasında 7 yılda yayınlanmış bu üç kitap, Sartre'ın bir nevi otobiyografisi diyebileceğimiz bir kitap. Çünkü baş karakterimiz Mathieu Delarue bir felsefe öğretmeni, tıpkı bir zamanlar Sartre'ın olduğu gibi. İlk kitap Akıl Çağı adını vermiş olduğumuz kitap 1938 yılından önceki dönemi anlatan bir roman aslında. Baş karakterimiz felsefe öğretmeni, inişli çıkışlı bir ilişkisi olan, kendisini seven kadına gerektiği kadar değer vermeyen ama peşinden koştuğu kadından da hak ettiği değeri göremeyen bir insan.
Öğretmen olduğu için çevresindeki insanları görüşleriyle, fikirleriyle etkileyen, onlara rehberlik yapan, zorda kalan arkadaşlarına her zaman destek olan, onlara borç veren fakat ay sonunu getiremediği için de insanlardan yine borç almak zorunda kalan bir insan. Mathieu Delarue karakteri. İki Dünya Savaşı arasındaki dönem gerçekten Avusturya, Fransa ve Almanya'da insanların özgürlük arayışı içerisinde olduğu, felsefenin biraz daha bireyselcilikle toplumsalcılık arasında gidip geldiği bir dönem. İşte Sartre bu roman üçlemesiyle aslında kendisinin çelişkilerini, düşüncelerini Mathieu Delarue karakteriyle dile getiriyor. <clears throat> 1938 yılına doğru gelindikçe artık ikinci romanda, Yaşanmayan Zaman romanında Mathieu Delarue ilişkisini sonlandırmış, kendisini seven kadın bir başkasıyla evli. Sevdiği ve peşinden koştuğu kadın ise uzaklara gitmiştir. Tek başına kalmıştır. Abisiyle olan diyaloglar ikinci romanda ön plana çıkıyor, özellikle başlangıçta. Çünkü 1938 yılında Almanya Çekoslovakya'yı ilhak etmeye çalışıyor. Daha öncesinde zaten Avusturya'yı ilhak etmiş. Fakat şöyle bir durum vardır. Fransa o dönemde Çekoslovakya'nın garantörüdür. Yani birisi Çekoslovakya'ya saldırırsa Fransa anlaşma gereği Çekoslovakya'yı korumak zorunda kalacaktı. Zaten o dönemki jeopolitiğe baktığımızda Çekoslovakya'yı aldıktan sonra artık sırada Fransa'nın olduğu aşikardır. İşte bu dönemde zaten henüz Birinci Dünya Savaşı'nın üzerinden 20 yıl geçmişken tekrardan bir savaşın kapılarında olduğunu gören Fransız toplumunun çelişkilerini okuyoruz. Çünkü Fransız toplumu savaşın onlara getirebileceği bir şey olmadığının farkında ve savaşmak istemiyorlar, yorgunlar. Artık gerçekten bir huzur ve barış çağının kurulması gerektiğine inanıyorlar. İşte Mathieu karakteri bu çelişkiler içerisinde yaşıyor. Yani yaşamın bir anlamı yok ama ölmek için de bir sebep yok. İşte bu noktada 1938 yılında Fransa'da bir seferberlik ilan ediliyor ve savaşabilecek durumda olan erkekler askere çağrılıyor. Mathieu koşulsuz şartsız bunu kabul ediyor ve askere gitmeye karar veriyor. İşte bu noktada abisi ona senin gibi sistemi, hayatı sorgulayan anarşist bir insanın nasıl bir kurbanlık koyun gibi boynuna eğerek savaşa gidebildiğini anlayamıyorum diye sistemde bulunuyor. İşte burada ikinci romanda Sartre o dönemdeki Fransız gençlerinin, onların eşlerinin, yani toplumun genelinin savaşa nasıl baktığını ikinci bir göz olarak çok iyi ifade ediyor.
Üçüncü roman, Yıkılış romanı 1940 yılında geçiyor. Yani ikinci romandan 1,5 yıl sonraki bir zaman dilimini anlatıyor. Mathieu neredeyse 1,5 yıldır askerde. 1940 yılında tarih kitaplarından da okuduğunuz üzere o meşhur Almanların Blitzkrieg, yani Yıldırım Harekatı demiş oldukları çok kısa sürede hızlı saldırılarla düşmanın, rakibin beklemediği anda onları saf dışı etmiş olduğu bir taktikle Fransa savaş dışı kalıyor. Yani neredeyse bir haftalık bir süreç içerisinde savaşı kaybediyorlar. İşte o esnada Mathieu ve arkadaşlarının ruh halini okuyoruz romanda. Kendi kendilerine neden savaşmak zorunda olduklarını veyahut da neden savaşmamak gerektiğini düşünüyorlar. Kimileri savaşmak için bir sebebi olduğunu düşünüyor. Mathieu gibilerse zaten en başından beri zaten savaşa karşılardı. Ama madem savaşmak zorundayız o zaman savaşırız zihniyetindelerdi. Yani burada Mathieu Delarue karakteri savaşla ölüm arasında gidip geliyor. Kendi kendine yapmış olduğu konuşmalar, arkadaşlarına vermiş olduğu telkinler de zaten o romanın temasını görüyorsunuz. Yani Fransız toplumu neden 1940 yılında savaşı kaybetti, bu kadar çabuk teslim oldu ve nasıl ayağa kalktı? Bunların tohumlarını zaten burada görüyoruz. Çok uzatmadan romanla ilgili, bu üçleme ile ilgili çok önemli, çok beğendiğim alıntılar var. Onları paylaşarak bitirmek istiyorum. İlk roman Akıl Çağı'nda Mathieu henüz kendisi özgürlüğü peşinden koşan, özgürlüğün ne demek olduğunu anlamaya çalışan bir karakter. Bir hiç için bir sürü gürültü. Şurada bir sandalyenin üzerinde gırtlağıma kadar kendi yaşamıma gömülmüş oturuyor ve hiçbir şeye inanmıyorum. Zaten ölmese de insan 30'undan sonra gerçekten yaşamıyor ki. Fırsatın hiç gelmeyeceğini ya da çok çok geç geleceğini ya da fırsat diye bir şeyin zaten var olmadığını çok düşündüm. Ve benim ilk kitapta en sevdiğim alıntı gerçekten şuydu. Savunacak bir şeyim yok. Yaşayışımla övünecek halde değilim. Param da yok. Özgürüm. O da beni boğuyor. İşte yıllar var ki bir hiç uğruna özgürüm. Yani özgürlük çok istiyoruz fakat özgürlüğü elde ettiğimizde o sorumluluğu taşımak zor geliyor. İkinci romanda artık Mathieu iki kadın tarafından da birisi tarafından terk edilmiş, diğeri ise uzaklarda tek başına yalnızlığı tadıyor. Gidersem başkalarına isyan etmiş olurum. Gitmezsem isyanım kendime olur. İntihar etmek için belirli bir neden yoktu ama intihar etmemek için de bir neden yoktu. Ölüm insanların alnına yazılmıştı. Yıkıntı ve yokluk eşyanın. Şimdi dönem canilerin dönemi ama ben kurbanlar arasında olmayı arzuluyorum. İşte ikinci romanda aslında bu seferberlik ilan edildiğinde savaşa inanmamasına rağmen dönemin artık canilerin dönemi olduğunu, güçlerin güçsüzleri ezdiğini, Politik görüşlerinizin bir anlam ifade etmediğini, çünkü sizin değiştirebilecek bir gücünüzün olmadığının farkında olduğu bir dönem Mathieu'nun. Son kitapta ise sevilmek istemiyorlar, alışık değiller buna. Dövüşen ben olsaydım savunacak fikrim olurdu. Bir fikrimin olması neye yarar? Karar verecek olan sen değilsin ki. Yine burada savaşın başlangıçlarında insanların bir ümidi var. Ateşkes ilan edileceğin, barışın olacağına dair inançları var. Fakat bunu başaramıyorlar. İşte bu dönemde okumuş olduğum bu roman yine düşünmüş olduğum bazı şeyleri kavramama sebep oldu. Lise yıllarında Jack London'ın Demir Ökçe ve Martin Eden romanlarını okuduğumda oradaki karakterleri kendime özdeşleştirmiştim. Yine üniversitede 1930'lu yılları anlatan John Steinbeck'in Bitmeyen Kavga, Gazap Üzümleri ve özellikle beni derinden etkileyen Sardalya Sokağı serisi çok önemliydi. Sardalya Sokağı serisi 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki Amerika'dan, savaştan dönen Amerikanların, erkeklerin özellikle yaşamış olduğu o boşluğu yeniden hayat kurma çabasını anlatan bir romandı. Oradaki Doc Wilkinson karakteri çok önemliydi. Ve bugüne geldiğimizde Sartre'ın Özgürlük Yolları üçlemesi, özgürlüğü aramaya çalışan bir bireyin yaşamış olduğu çelişkiler, bir kadını neden sevebileceğini, neden sevmesi gerektiğini, sevilmenin ne olduğunu, yaşamla ölüm arasındaki ince çizgi üzerinde yürürken insanın neden yaşaması gerektiğini veya neden ölmeye karar vermesi gerektiğini sorguladığı bir üçlemeydi. O yüzden gerçekten okuyanlarda güzel bir tat bırakan, düşündüren bir roman üçleme olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlere Sartre'a giriş açısından güzel bir bilgi verebilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.